Merhaba sevgili aslanlar. Bugün ev hayatınıza ve aile içi ilişkilerinize odaklanabilirsiniz. Boş zamanlarınızı ailenizle birlikte geçirmek, akrabalara ziyarete gitmek veya evinizle ilgilenmek size oldukça iyi gelecektir. Gevşediğinizi hissedebilirsiniz. Bugün 10 Mart 2015 Salı, Mars günündeyiz. Akrep burcunda ilerleyen Ay duygularımızı derinleştirirken daha kararlı ve hırslı davranmamıza neden olabilir. Sabah erken saatlerde Ay, Balık burcundaki Neptün'le üçgen açı yapacak. Sezgilerimiz güçlenebilir ve mesaj veren rüyalar görebiliriz. Manevi ve ruhsal çalışmalar için günün erken saatlerini değerlendirebiliriz. Koç burcunda ilerleyen Mars, Aslan burcundaki Jüpiter'le üçgen açı yapacak. Enerji ve motivasyonumuz güçlenirken, istek ve amaçlarımız doğrultusunda daha cesur ve iyimser girişimlerde bulunabiliriz. Yoğun enerjimizi dengelemek için fiziksel aktivitelere ve spora zaman ayırabiliriz.